Bilgisayarınızı açıp Google'da aramalar yaparak internetteki tüm verilere erişebildiğinizi düşünüyorsanız bu videoyu izlediğinizde anlayacaksınız ki gerçekten yanılıyorsunuz.
Ne bileyim ben.
Deep Web, Google arama motorlarında ulaşılamayan sitelere ulaşımı sağlayan bir yöntemdir. Deep Web'e Google, Yahoo, Bing yani kısaca arama motorları ile giriş yapılamaz. Arama motorları tarafından arama sonuçlarında gösterilmemesinin nedeni ise kullanıcı güvenliğinin olmaması, suç kapsamına giren içeriklerin bulunması gibi sebepler şeklinde sıralanabilir. Deep Web'e giriş yapmanızı hiç tavsiye etmem. Bu yüzden de Deep Web'e nasıl girileceğini anlatmayacağım. Ancak kısaca Tor Browser adlı tarayıcıyı bilgisayarınızı kurduktan sonra Deep Web'e giriş yapabileceğinizi söylemiş olayım. Unutmayın, Deep Web'e girmek bir suçtur. Peki bu Deep Web'i kimler kullanıyor? Darknet olarak da bilinen bu dijital ekosistem, hackerların, bilim adamlarının, uyuşturucu tüccarlarının, katillerin, fizikçilerin, politik aktivistlerin, hükümetin, polisin, teröristlerin, sapıkların, veri tüccarlarının, kaçakçıların ve buna benzer pek çok insanın barındığı bir yerdir. Yahu amma abarttın sen, ne yapılıyormuş bu Deep Web'te dediğinizi duyar gibiyim. O zaman hemen cevabını verelim. Aklınıza dahi gelmeyecek ilanlarla karşılaşabileceğiniz bu dünyada istediğiniz bir şeyi bir hırsıza çaldırabilirsiniz. Hatta hırsızlığı yapıp size o anın videosunu göndermeyi taahhüt edenler bile var. Sahte pasaport, vize ve ehliyetler hazırlatabilirsiniz. Deep Web'deki küçük hackerlar Facebook, Twitter ya da mail hesapları hacklemeyi vaat ediyor. Siber hackerlar ise çaldıkları kredi kartlarının bilgilerini satabiliyor. Buradaki kiralık katilleri istediğiniz kişiyi öldürtebilirsiniz. Deep Web'de ağır silahların, kaçak silahların da satıldığını görmek mümkün. Ayrıca eroin, kokain, değerli esrar tohumları gibi birçok uyuşturucu madde satımı da mevcut. Seviye 1. Surface Web. Özel bir tarayıcı kullanmadan erişilebilen yüzeydir. Sosyal ağlar, haber siteleri ve şu ana kadar Google'ı kullanarak giriş yapmış olduğunuz tüm siteleri barındırır. Seviye 2. Bergie Web. Arama motorları ile erişemeyeceğiniz internet içerikleridir. Görüntülenemeyen artı 18 içerikler bu seviyede yer alır. Arama motorları ile bu içeriklere ulaşmanız neredeyse imkansızdır. Çünkü ya arama engeli almışlardır ya da sırada en son atılmışlardır. Bundan sonraki seviyelere girebilmek için proxy kullanmanız gerekmektedir. Seviye 3. Deep Web. Proxy seviyesi.
Üçüncü seviye iki gruba ayrılır. İlk grupta yer alan proxy ile erişilebilen siteler .onion uzantısına sahip olmayan ancak arama motorları tarafından engellenmiş, illegal içeriğe sahip her türlü sitenin bulunduğu kapsamdadır. Yasa dışı araştırma sonuçları, hacker gruplarına ait içerikler, suikast videoları, rahatsız edici içerikler, VIP dedikodular, bilgisayar güvenliği ile ilgili konular bu seviyede yer alır. Tor seviyesi. Deep Web dünyasının gerçek sınırları burada başlar. Siteler kişisel sunuculardadır ve .onion uzantılarına sahiptir. Erişiminizi arama motorları ile değil, yalnızca dizinler üzerinden yönlendirme ile sağlayabileceğiniz deep web sitelerinin içerikleri şöyledir. Hacklenen sunucuların verileri, gizli devlet belgeleri, casuslar tarafından satılan devlet sırları, terör örgütlerine ilişkin belgeler, bomba ve silah eğitimleri, federal bilgiler, istihbarat bilgileri, illegal bilimsel araştırmalar, bilim adamları, gerçek hackerlar, Microsoft gizli ağ bilgileri ve benzeri içerikler bulunmaktadır. Bu siteler kişisel sunucularda ve genellikle HTML kodlama ile hazırlanmış sitelerde yer alır. Site sahipleri sunucularını korumak için her şeyi yapabilirler. Seviye 4 Charter Web. Seviye 4'te iki gruba ayrılır. Tor seviyesi. Sadece Tor browser kullanarak ek bir şey yapılmadan ulaşılabilen seviyedir. Bu seviyede gizli şirket ve piyasa bilgileri, önceden belirlenmiş milyonluk bahis sonuçları, dünya ünlü silah kaçakçıları, tank, füze, savunma sistemi satışları, üst düzey görevlerde bulunan devlet casusları, önemli ses kayıtları, paralı askerler, paralı ordular, paralı özel timler, kara kutular, sniperlar, mafyalar gibi şeyler bulunmaktadır. Bu seviyenin geneli .onion sitelerden oluşur. Tehlikeli seviyelerdendir. Buradan sonrası için kapalı erişim sistemi gerekmektedir. Özel erişim seviyesi. Kesinlikle kontrol edilemeyen seviyedir. Şu ana kadar ulaşılabilmiş en tehlikeli seviyelerdendir. Ulaşmanız için Tor browserlar yetersiz kalır. Özel bir ulaşma yöntemi vardır. Bu seviyede bulunan şeylere örnek vermek istersek, yapay zekalı ölüm makineleri, yapay zeka işlemcileri, Tesla'nın planları, hava durumunu değiştirilebilen cihazlar, Atlantis'in yeri ve hakkındaki gizli araştırmalar, hatta Atlantis'in bulunduğu yerin detaylı konumları, özel üretim motorlarının planları, süper bilgisayarlar ve yapay zekalar ve benzeri şeyler bulunur. Bu kategorinin genelini bilim adamları oluşturur. Sitelerin tamamı kişisel sunucular ya da özel üretim gizli sunucular üzerindedir. Ulaşmak için normal bilgisayarlar ve internet ağları yetersiz kalabilir. Şimdiye kadar anlattığım seviyeler Deep Web'in sadece %80'lik aydınlık kısmıydı. Peki bundan sonrası olan %20'lik girebilmek için kuantum teknolojisiyle çalışan cihazların gerektiği seviyelerde neler bulunuyor?
Deep Web serisinin birinci videosunun sonuna geldik. Eğer bu video 200 like gelirse serinin ikinci videosu gelecek ve bu videoda diğer seviyeler hakkında daha detaylı bilgilerin olduğu ve kimsenin bilmediği en gizli seviye anlatılacak. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.